Dünyanın kendi etrafında dönme süresi bir ay olsaydı ne olurdu? Daha önce bir yıl olduğu bir videoyu yapmıştım. Herkes bir ayın ne durumda olacağını merak etmiş. Dünyamız yavaş yavaş kendi etrafında dönüyor. Başına geleceklerden haberi yok. Zamanı yavaşlattım. Şurada hareketi bir gün yerine otuz gün yapıyorum. Kendi etrafında döndüğü çevresel hızı on kat, özür dilerim otuz kat daha yavaşladı. Dünyanın önceki halini size göstereyim. Şu an Nisan'ın üçündeyiz. Dünyada belli sayıda donmuş topraklar mevcut. Kutuplar ve diğer topraklarda donmalar mevcut. Birleşik Krallığın yarısına kadar donmuşken Avrupa'ya daha soğuk ulaşmamış. Aşağıda da Amerika kıtasına daha başlamamış. Zamanı bir yıl ileri alıyorum. Gördüğünüz üzere soğuk yavaş yavaş aşağı çekilmeye başladı. Bir ay yapmamızın sebebiyle dünya üzerinde ekvatoral kısımda sıcaklıklar artarken soğuk kısımlarda soğuk artıyor. Buz da olsa kıtalar birleşmeye başlıyor. Gördüğünüz üzere bizim Marmara Denizimiz artık yok. Sular ısınıp çekilmeye başlamış. Adalar birleşiyor ve dünya tek kıta haline gelmeye başlıyor. Aradan on yıl geçince ne olacağını izleyelim. Artık bu seviyede bir dünya bu tarz bir şekilde ilerlemeye başlıyor. Dünyada yaşam şu an yüzde elli. Belli kısımlar çok soğuk, belli kısımlarda çok sıcak olduğu için yaşam zor. Belki Türkiye, Avrupa ve bu seviyedeki topraklarda ya da biraz daha Güney Afrika ve onun seviyesindeki topraklarda yaşıyoruz. Dünya bu durumdan hiç hoşnut değil. İngiltere toprakları yaz olmasına rağmen ısınmıyor artık. Büyük ihtimalle savaşlar çıktı ve toprak ele geçirmek için birbirimizle savaştı. Artık çok zaman geçmesine rağmen bu seviyedeki deniz seviyesi ve soğuk sabitlendi. Eksi otuz derece gibi bir normal sıcaklığa sahibiz. Bazı sıcak kısımlar otuz derecelere kadar, yüzey sıcaklığından bahsediyorum. Diğer kısımlar ise eksi doksan seviyelerine kadar da ulaşıyor. Başka nasıl deneyler yapalım?